Herkes onun kuludur. Her şey onun kuludur. Onun yarattığıdır ve onun kuludur. Her şeyi onu tesbih eder, onu zikreder, ona hamd eder. Her şey. Onu tesbih etmeyen, ona secde etmeyen hiçbir şey, hiç kimse yoktur. Ama Allah insana irade vermiş, her şeyi Rabbine secde eder, insanların bir kısmı dedi. Öteki kendi iradesiyle Allah'a değil, nefsine secde ediyor. Nefsini tekbir ediyor, nefsim ben büyüğüm diyor, nefsini tesbih ediyor, ben hatasızım diyor, ben yanlış yapmıyorum, hatayı, kusuru, yanlışı başkalarına görüyor ama kendinde görmüyor. Dolayısıyla kendini düzeltemiyor. Kendini övüyor, yani kendine, nefsine hamd ediyor. Onun ilahi, onun Rabbi kimdir? Nefsidir. Bundan kurtulmadıkça iman etmiş olmaz. Bundan kurtulacağız inşallah. Kurtulmamız gerekir. Kurtulunca ne olur? Kurtulunca gerçek manada La ilahe illallah demiş olur. Tevhidde olmuş olur, vahdette olmuş olur, Rabbinin huzurunda olmuş olur. Kulun bilmesi gerekir ki Allah ona ondan daha yakındır. Ne yana dönerse dön, Rabbinin veçhi oradadır dedi. O şah damarından daha yakındır. Kişi ile kalbi arasına tecelli eder. Nerede olursan ol, onun huzurundasın. O seninle beraberdir dedi. Bunu yaşaması gerekir. Bunu tatması gerekir. Allah ile olmadığı her ani ölü bir andır. İster geçmişte yaşamış olsun, ister gelecekte. İster geçmişi düşünsün, ister geleceği. İçinde bulunduğu anda Allah'ın huzurunda durmayınca o ölüdür, o gaflettedir, o uyumuştur, o kendinde değildir. Ne zaman Rabbi ile beraber oldu, onun huzurunda oldu, kendine geldi. Aklı başına geldi. Nerede olduğunu anladı. Hepiniz cennete koşun dedi. Genişliği göklerle yerler kadar olan cennete koşun dedi. Hepiniz Allah'a firar eden dedi. Allah'a firar etmemiz lazım. Her şeyden kurtulup Rabbimize firar etmemiz lazım. Ona koşmamız lazım. Bu yürüyüşü, bu yolculuğu kendimizden kendimize yapıyoruz. Gönül yolculuğu. Kendi hakikatimize yapıyoruz. Allah'ın nefettiği ruha yapıyoruz. Kendi hakikatimize yapıyoruz. Kendi kendimize kavuşunca onunla Rabbimize de kavuşmuş oluyoruz. İkisi aynı andadır.
Bununla beraber Allah veresiye iş yapmaz. Yani bunu yap, sonra senin ücretini veririm. Sen öldükten sonra sana cennete şu nimeti veririm demez. Nimet anındadır. Allah seri'ül hesaptır buyurdu. Anında karşılık veriyor. Her amelinin karşılığını anında veriyor. Yani sen Allah deyince fezkuruni ezkurkum. Beni zikredin, ben de sizi zikredeyim. Sen onu zikredince ben seni cennette zikrederim demez. Anında o da seni zikreder. Senin zikrine karşılık verir. Bir iyilik yaptığında anında karşılığını alıyorsun. Gönlüne alıyorsun. Ne olarak? İman olarak alıyorsun. Allah'ın sevgisi olarak alıyorsun. Allah'ın yakınlığı olarak alıyorsun. Hikmet olarak alıyorsun. Allah'ın muradını anlıyorsun. Marifet olarak anlıyorsun. Rabbin sana kendini tanıtıyor, sana seni tanıtıyor, hayatı tanıtıyor. Ne yapman, nasıl yaşaman gerektiğini sana öğretiyor. Anında.